Herkese merhaba ben arkadaşlar benim, <laughs> benim başka bir videoda hoş geldiniz bugün kaldığımız <laughs> yerden devam ediyoruz Artık girişlerim böyle olacak eşlik etmeyi unutmayın bana Şimdi internetten baktım yapacağım şey o kadar kolaymış ki O şarj bölümü oraya eğlence olsun diye koymamışlar Evet ve öldüm ee, Yapacağım şey bu bebeklerden kurtulup tek tek bu bossları öldürmekmiş Evet ama ne buradan eee şey yapacağım. Buraya full canlı girdiğimden şey yapacağım. Tamam. Tamam. F6 hemen. Tamam, güzel Şimdi şimdi alayım. Bu. O ne Ya F7. Ya sıçayım ya. Çok ciddi söylüyorum. işten söylüyorum yani. ilk olarak Şimdi bir saniye. ah Dur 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 Ya geri zekalı Kutu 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 Çok güzel bunu aldık F6 hemen Çok güzel F6 Tamam bunu da aldık bunu da aldık. Çok güzel. F altımızı yapalım. Şimdi. Ya tamam, birinci söyledi Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hemen kaydet. İkinci sinek. Lan! Bir saniye, bir saniye. Tamam. İkinci sördü. Gel. Orası sözü. Kaydet. Bunu niye ben daha önce aklıma... Ay, ne? Ah. Ya, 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 ya. Ananı sikiyim. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Amına koydum. Amına. Orası mı olmak istiyor lan? Bize rengi mi olur? Lan ne oluyor lan? Ne oluyor? Çık amına koyayım. F6. Çabuk. E ben ne yapacağım şimdi? Öldürmediğim bolsa. Lan çıksana. Öldürmedi. <laughs> Bu arada Lerenjit kızı geçti. Tamam. Ya amına koyayım. Ya ne oluyor ya? Ya oyun oynamak istiyorum. Geri zeka, zeka boss. Güzel Doldur şarjı Doldur Ya amına koyayım ya Ya Okey yorum yapmayacağım Geçmeye çalışacağım Çünkü bugün işe geçemeyeceğiz yani <laughs> PİÇ TİP <Tiplere> bak! BAK <laughs> <laughs> Hangi skez maliyim hocam Hangi skez maliyim hocam Ananı sik ya <laughs> Ama Nasıl geçeceğim hocam burayı? Vallahi anlamadım ya. Nasıl geçeceğim söyle. Nasıl geçeceğim ya? Ay ya. Tamam. Ben o zaman geçeyim. Sarı evet sarı. arkadaşlar. Ve evet. Gördüğünüz gibi şu an. Şu an ne olduğunu anlamıyorum. Spawn point, resmen yanımda spawn oluyor. Lan! Allahım geçemedim bütün üstüne, bir, bir saatten bununla uğraşıyorum. Yeter artık be. Ya hay sikiceğim ya. Lan, Allahım ne olur ya, ne olur ya. Niye böyle ya, nasıl geçeceğim burayı? Abi, biz... Vallahi şu an bu oyunu oynama isteği kalmadı. Bir kez daha ölürsem bir kez daha, kez daha ölürsem kaydı oynamayacağım. <Gülüyor> Gel. <Gülüyor> Kaydettim güzel. <laughs> güzel. Güzel, güzel. güzel. <laughs> Lan ne var burada ya. Bitti. Vallahi bitti. Bon evet F6. Allah'a şükürler olsun ya Rabbim. Aa lan. Gel lan. Gel gel piç. Çabuk şarjörü doldu şu bomba. Allah. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim sana. Allah'ım sana ya Rabbim. Ne oluyor lan? Niye kısacık kızım at yapıyorsun? hastası. Bay arasını satayım. Ne kadar akıllı. Sof Bir kez soksana. Bu mu ya? Ben bir saatte öldürmediğim şey kalmadı. Aslında buradaki... Ah! Sss, bacağıma sinek soktu. The lock is jammed. Buraya gele... Göre... Ay think I did what I could. <laughs> ne yapabilirdik gerizekalı başka? Çocuk bu ne lan? Allah'ım gene bu doğum şeyleri ne bu ya anlamıyorum ya. Aha, aha başladı gene. Başladı. Çünkü... <laughs> Starting a new life, a fresh beginning. <laughs> Anan fresh <laughs> beginning. Are you, you and me, <laughs> you and me, the sickness came. I left you with so many questions But now I can help you You'll find the truth in the basement Basement Basement'a gidiyorum yani Tamam Bir kurşunu kaldı Bunun kaç kurşunu var bilmiyorum ama açıl Şu an burada bir şey yok galiba Anahtar falan da bulamayacağım galiba Evet, evet Hiçbir şey yok Geri gideceğim yaratık çıkacak. Aa işte ev değişmiş. Vay amına koyayım. Burası mı basement? Burası gibi gözüküyor. The lock is jammed. Bu tuvaletlere nedense hiç güvenmiyorum. Aa. Kapıyı ben kapamadım. Bu arada hastayım. Boğazım ağrıyor ve... Aha maşeti. Allah'ım. Allah'ım. Sana olsun. Şimdi hiç bir boka yaramayan şundan daha iyidir. Bir buçuk, bir buçuk saate adam öldürüyor anasını satıyor. 7 tane varmış güzel onu onu kontrol etmek için f altımızı atalım ve akalım. Bir saniye yukarıda evet bunları kır. Kırılmıyor. E ben ne sikime geldim Rezbun'da? Burada duvar falan mı kızı? Yo. Bıçağı mı sokacağız? Bıçağı da sokmayacağız. Bıçağı... Aha! a dur! Gene bacağımı sinek. Aa burası. Vay amına koyayım. Don't yazmışlar. Zıplıyorum. Zıplıyorum hocam. Evet. Gördünüz mü ne kadar başarılı ve akıllı bir şekilde geçtim. Çünkü benim adım POGP. Efendim. Bugün bilmiyorum Genelde hep çok konuşasım olur ama hasta olduğum için inanılmaz bir e, enerji şeyi var Bu, bu haline de video çekmemezlik yapmak istemedim Evet orada bir şey var Bey bana doğru geliyor Anasını sikerim o ne ettiğim için özür dilerim What is this place? Burası kızlık <laughs> Ah! Anay. My head hurts bu ne ya? Niye niye de baş Burada aksi giden tek şey bunun baş aşağı dönmesi. Yoksa durup dururken yok olması, diğer tarafta kasıkların çıkması değil. onu bu yapma. Oh, F6. Dur bir saniye, gözüm kaşındı. Korkmuyorum artık. O kadar mainstream bağladı ki. ilk saniyede bir jump scare yapmaya çalışmışlar. Oraya girmeyeceğim. Çünkü buraya gideceğim. Ah ah arkamda bir şey var. Allah ulan. Abla kıyma. 69 sizi uçan 69 lar. Bunları alayım bunu. Bunlar ne ara canımı götürdü canım daha çok. Açılmayacak. Nasıl yani? Burayı kırsam kurtulur. Evet güzel. Çok güzel. Alayım. Kersörümü değiştireyim. F altıma basayım. 17 kur... Abi bu ne? Her yer kasık kılı zaten. Her yer kasık kılı. Yemin ediyorum size. Her yer kasık kılı. Bombalıyı alayım pek güvenim yok. Nedense biri... Aha! Bir saniye. Nedense biri beni buraya... Allah bu ne? Bu ne? Aa buymuş. Be Bebeğinin altını görmeyince dedim az ah, siktir dedim. Yeni tipler çıkmış meydana dedim. Gelin. Come to your papa madafaka. Bir şey mi gördüm sen? Come to the papa. yo madafaka. Babana gel siktir <laughs> Aa boğazım ağrıyor. güzel. Güzel. Genelde hep böyle piç... Ah, Allah'ım sargı. Bir saniye. Ben niye bu sargıları hiçbir işe Ben bu sargıları götüme mi sokuyorum? Gerçekten anlamadım. Ne yapıyorum ben bu sargıları? Alıyorum alıyorum canım da olmuyor. Bir yok. Alıyorum. Tabii ya. Al. Televizyonmuş bu. Burası kırılmıyor. O şimdi geri gideceğiz. İnşallah abi saraya. Ha. Nasıl yani? bu ya buradaki kapı gitmiş şuradan mı gideceğim şimdi geri? Evet. Bizde de, de arkadaşlar saklanmaç oluyoruz. Geri dönüşü oynuyoruz. Geri dönüş onu bulamayınca bir anda harita şey oluyor. Ne ama boşa çok sikindir bir espri. Şunları kıralım. Güzel. Baya güzel kurşunumuz var. Hiçbir derdimiz yok şu an. Aman Allah bozmasın. Sarı göte gelmek istemiyorum çünkü. F6 tekrar. Allah'ım. Allah'ım. Açıl. Açılmadı. Bunlar kırılıyor. Güzel hiçbir şey yok. Yani güzel değil. Güzel der yani progress. Glock is... Uzi mi? Bir saniye Uzi'yi şimdi kullanmayacağım. Uzi şimdi kullanmayacağım. Uzi'yi en sonu bırakacağım. Eminim bossumuz vardır var. Allah geliyor. Uçalım. Abi bunlar niye kendi siklerini yalıyorlar yeri düşünce? Hepsi aynı. Şuna bak. Eli burada. Kendi sikini yalıyor ya. Ya bunlar ölülerini vurmak da çok zevkli. Ha plastik torbaya vurur gibi. Aha. Dur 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 dur. Oh, Hop dur amca. Ah, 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 ah. Achievement unlocked. Modern Warfare 3 şimdi birinci silahımı, ikinci silahımı öldürdüm. Helal olsun. Koskoca adam oldun. Açılacak yaratık çıkacak içeriden. Aaa ne çığlık hata ata. <laughs> Sar. Sar. iç hepsini. Abi skine götürdü. Çok güzel. Allah'ım şükürler olsun ya. İşte bu ya. Oyun dedi. Şimdi gel lan. Kamet mi? Derler ya Kamet mi bu? Bir saniye. Diğer kapıya bakacağım. Oradan da kurşun bulma ihtimali. Bu tür oyunlarda böyle ben etrafta gördüğüm, görmediğim her şeyi yıkıp yıkarım ederim çünkü önemli. Yani belki orada kurşun olacak. Ya da belki orada şey olacak arkadaşlar ne biliyor yani. Nerede biliyor yani anladın mı yani? Neresi? Oh F6. Allah'ın sonunda ilerleme kat şu boktan oyunda ya. Hazır mısınız beyler? Bu kadar kapı koy koyup a hop! Piç! Bak. Senin <laughs> ana bak bak bak. bak. Oh! Oh! Artık bu da bokunu çıkartmak deniyor. Kendi gösterini yarayacak adam Amerikan gidiyor. Amerikano. Alayım bunu. Şunu kırayım. Burada bir şey var mı? Yok. Şuraya bakalım. Güzel. Oh. Şarjörüm de var. Aa bebek bulduk. Ne? Anita'nın bebeği. Anita'nın kız kardeşi. Anita'nın göt değil. Neyse özür dilerim. Bu oyun beni gelmiyor sesinde. Neden bilmiyorum. Çünkü artık... O ne lan? Bak bu. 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 bu para uçan taşlaklar resmen ya. Öyle adamın taşakları Dead Man's Balls. Film çeksinler öyle Dead Man's haline. Şey yapıyorlar, Locanty for Old Men'de, Javier Bardem, Allah'ım ya. O filmi izledikten sonra bir ay saçımı öyle yaptırmak istedim, annemizi vermedi. Evet, gene burada iğrenç iğrenç mekanlara girdik. Şimdi millet orada kendi pipisini keserken... Benim zaten bıçağım var. Allah'ım bu ne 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 sakso yap sakso çekerek beni öldürdü. Allahım hayatımda hiç bu kadar tatlı bir ölüm yaşamadım daha önce ben. Tamam. Ben anladım ne yapacağımı. Bir sen göbek dediğimi kaçıyorum ya. Göbek dediğini kaçmak mükemmel değil. Gel. Hey! Evet. Ha? Ha? Adam da böyle koşuyor üstüme. Y yala beni yala beni diye. Tamam. Lan ölsene! Allah Allah! Kaka mı bu ya? Bir saniye. Bu! Ah! Abi nasıl? Tamam gel. Lan! Soktum! Soktum! U bıçak! Maşeti! Ha! Ben Japonum. Orospu çocuğu yakalayamaz. Allah'ım sıkıştı sıkıyor! Global Champion beni öldürüyor ya adam Nasıl geçeceğiz bunu anlamadım Özel taktik falan Ya da niye biz bunu geçmeye çalışıyoruz öyle sorayım sana Buna lan Allah'ım uçuyor Uçuyor zıpla şuradan Tamam F6 F6 evet bak Hiç buraya gelemiyor değil mi? Şimdi ne oldu orası bu? Gel. Nasıl ya? Buraya gelemiyor bu. Sen ne yapıyorsun şu an? Osman abi. Ben sabah kadar dururum burada. Böyle kendi kurşunlarımı toplarım. Şarjörü doldururum. Ya sen kimsin? Allah aşkına ya. Seni matkapla ama tipe bak. Canı da gitmiyor ya arkadaş. Ha. Ben bundan kaçacağım o zaman yapacak bir şey yok. Evet kaçacağım. Aa asansör. Hiç. Boşuna o kadar kurşun geri gerizekalı gibi Allah'ım ya. Hiçbir silahım kalmadı şimdi salak gibi. Ya bu ne be? Bu ne be? Her aklına gelen bana zıplıyor. Arkadaş işsiz misiniz? Anlamıyorum. Gidip başka ders var çalışın Okullar açıldı. Kaç yaşındasınız ya? Ya ben bebekken mi? Annem memesine verdim. Bunlar niye bana zıplıyor ya? Anlamıyorum ben bebekken bana böyle öğretirmen ağaç. Oh. Şuradan sanki. <laughs> Selotepleri yalayarak canlı dolduran tek arkadaş dünyadaki <laughs> diye canlı dolduruyor arkadaş. <laughs> Abartın. Lan öl öl. Elimde taramalı var niye bunu demeç atmudu düşüyor taramalı diye. Her oyunlarda böyle ya her taramalı tabancadan daha az demeç atmudu var saçmalık ya. Sadece oyunları zorlaştırma şey yapılmış orospu çocuğu bir bug ya yemin ediyorum. Oyna bana bıçakla! Geri zekalı elini keseceğim. Bıçak tutmuyor sana hiç güvenmiyormuş. Nedense oynayacaksın güveniyor. Şimdi bu espri büyüdü fayda yapmıştır eminim. Yapmış ya bilmiyorum emin değilim aslında p 2 uzun zamandır p 2 başladı ben de griye çekmeye başladım sonra sonra özellikle hani bu, Allah analisi kim F6 sonra özellikle bu ap, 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 ap. gel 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 ben böyle kuyu başında döner keserdim seni keser niyetine pis sanki neyse Hani bu anlık korkularım, tepkilerim, çünkü ben Hafızam benim kuvvetli de Allah şükür ki aklımda tutuyorum. İstemesen de unutmazdım benim bu kısımları. Mesela yani korkmazdım. Bu sefer de çok fake bir bölüm olurdu. Ben de onun için izlemedim Grey'in ikinci bölümüne itibaren. Ama eminim bu espriye... Allah bu ne? Adet görüyor. Bu ne? Bir sen bu yeni galiba. Abi ağzından boşalıyor galiba. yok adet görüyor ağzından. Anasını sikiyim bu ne ya Ya gel öldür beni Allah aşkına Bokunu çıkartmışlar bu oyunda artık Böyle yaratık mı yapılır ya Ağzından adet görüyor arkadaş ya Şimdi Benim bu yaptığım espriler Bu oyunu oynayan herkes aklı geliyor Gelmiyorsa da gelmeyebilir yani Gelmek zorunda değil Ama e, eminim yapmıştır payda Çünkü o, o, espri anlayışı komik biri evet, F6 Bıçakla oynama Sonra lütfen gelip bana aa, o işte sen var ya sen pezevenk. Sen var ya oros çocuğu, çocuk ondan çalmışsın deme. Zaten bana kimse oros bu Niye de çocuğu. demeyin sakın. <laughs> Çok ağlarım. Bir şeyler dedi. Konuşturmayın beni lan. Kaçırdık dediğini amına koyayım işte. Geri mi gidiyor şimdi? Geri gidemiyorsak lan. Evet. F6 bismillah. Çık. Ne oluyor şu an? It's raining man. Hallelujah. It's... Nereye gideceğim şimdi yolumu kaybettim ama. Buradan mı geldim? Evet. Şimdi ben ne yapacağım anlamadım ki. Dur. Ulan işte konuşturmayın beni be. Bunu öldürdüm en son. Niye gözlerimde makar... Bak bir tane ağzı var çünkü normal insanlarda iki ağız var ya. Oynama bıçak, vallahi sikeceğim ya. Bak bir daha oynarsan almayacağım elime. Adam öldürene kadar. Ç Ç Heh. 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 Ben bir... Öf. Ben bu videoyu burada durduracağım. Orada yazdığını okuyacağım sonra. Bu sözlerimle devam edeceğim. Her zamanki beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Hoşunuza gidiyorsa baymıyorsam destek yapmak amacıyla benim favori zevklerseniz günlük videoyu kaçırmamışsınız. Sağolun kalın olun benim ben. POGP bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın bay bay yapıyorum. Bay bay. Hey.